Tamam kızım gel. Gel. Gel az kaldı. İşte bir gün gelemezsem yemek aramaya çıkıyorlar. Ne yapsın, haklı onlar. 2 gün bekleyemezler ki. Çok da inmişler ya. Kızım kusura bakma şey ettim ama. Şimdi yemek mama versem yine peşimden koşar gelir, anladınız mı? Beni gördü ya. Şimdi bazen diyorlar ki niye peşimden koşturuyorsun falan diyorlar da. Çok inmişsin ya. Bugün Perşembe. İnanın dün gece 11.30'da geldim eve. Çok gelmişsin kızım ya. Ay yavrum sen ya. Arkadaşlar lütfen hani niye peşinden koşuyor demeyin. Çünkü oraya mamayı da bıraksam, aman kurbağacık. Oraya mamayı da bıraksam ne yapıyorsun? Yaradan'a kurban olurum. Onlar gelmeden biz bu yaş mamayı yiyelim. Gel. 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 Anca. Günah bir sürü işim vardı. Vallahi laf aramızda ellerim soğuyor bana. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Çok mu soğudunuz lan? Bak, dur aman özür dilerim, özür dilerim. Kurban olurum seni yaradana. Gel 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 gel. Al al al. Ha. Tamam lan tamam. Gel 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 gel. Ha. Gel. Şşt. Gel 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 gel. Gel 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 gel, sen neredesin? Gel gel. Gel gel, senin yaşamı yiyelim gel. Gel. Vay, tamam. Gel. O olmaz gel. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Tamam kızım gel. Gel gel. Gel bismillah. Gel bismillah. Gel. Gel. Nerede ufaklık? Ha? Gel gel. Gel gel. Hı, gel.
Ye kızım ye ye. Mama bitti. Ekmek de bitti. Ama gideceğimiz daha yol var arkadaşlar. Şey yok. Yani besleme yapacağımız yer yok. Ama az ileriden ekmek alırız. İlçe var. 6-7 kilometre ileride. Ekmek alırız. Onda yolda ne görürsek. İyi mücadele ettik bugün çok şükür. Dur. Ufaklık da iyiydi ama gel biraz daha yesin. Şu senin ha al. Gel. Şişti karnı. Hı. Kuru mamayı da. Ha, ekmeği de al. Ekmeği de al. Kuru mamalar var. Döktüm, döktüm. Döktüm. Bunlara yeter. Bugün Perşembe. <laughs> Bugünlük bu kadar. Çok şükür. Dur. Suları var ama yine de dolduralım. Bismillah. Bu yayla suyu ha.